Evet, yola çıktık. İstikamet İstanbul. Bakalım İstanbul'da nasıl bir servis deneyimi yaşayacağız. Neler göreceğiz, neler diyecekler. Hepsini devam eden süreçte anlatacağım. Şu anda ekranlarım tamamen kapalı. Hiçbir şey çalışmıyor. Tamamen kapandılar. Bakalım yol boyunda gelir diye tahmin ediyorum bir ara. Şöyle bir, yani şu an klima kontrolü, güvenlik işlevleri kontrolü, hiçbir şey yapılamıyor. Şu an arabayı sürebiliyorum. Yanıma da güzel bir 3008 geldi bakın, yeni kasa. İnşallah böyle bir problemi yoktur. İnşallah da yaşamaz. Kardeş yanımızda. İstanbul'a gidiyoruz. Çekmeköy, Öztek yetkili servisi, arabanın doğduğu servis. Yani bana teslim edildiği yerin servisine gideceğim. Eminim bana yardımcı olacaklarını düşünüyorum. Biraz devrik cümle oldu. Eminim ve düşünüyorum. Eminim ki bana yardımcı olacaklardır. Ve bu problemin çözüldüğü zaman sebebini de öğrenip sizlere bunu bilgilendireceğim. Şimdi bana iyi yolculuklar. Size de iyi günler. Akşam izliyorsanız iyi akşamlar. Hafta sonu ise iyi hafta sonları. Hafta içi ise iyi haftalar. Görüşmek üzere. Evet, yolumuza devam ederken belli bir yol geldik şu anda, işte Çorlu'ya yaklaşıyorum. Ancak ekranım hiç açılmadı bu sefer. Yani gerçekten ben bu açılır birazdan kendini toparlar diye bekledim ama açılmadı. Şu an yavaş olduğum için bölünmüş yolda. O yüzden video çekme fırsatı bulabildim. Bakalım bir durmak istemiyorum ama tabii çok keyifsiz. Klimanızı ayarlayamıyorsunuz, radyonuzu dinleyemiyorsunuz. Ya da işte CarPlay'e bağlanıp yapabileceğiniz işte navigasyon kullanmak gibi bütün işlevler, her şey kullanılamaz halde. Bu şekilde sıkıcı bir yolculuk devam ediyor. İşte 2 saat, totalde 2 saat 15 dakikalık bir rotam var. Şu an kaç dakikasını tamamladım bilmiyorum. Saat de olmadığı için ekranda, videoda kayıt ettiği için göremiyorum. Kolumda da saat yok maalesef. Yani zamanı bile <laughs> cep telefonunuzu yoldan gözünüzü ayırıp bakmanız gerekiyor. Dediğim gibi güvenlik şeylerini yapamıyorum. Ayarlarını yapamıyorum.
Şundan da korkuyorum işin doğrusu. Yani Allah korusun, hani bu kadar sistemleri çalışmayan bir arabada Allah korusun tekrar diyeceğim, bir kaza olsa, bir şey olsa herhangi bir sürüş işlevim çalışır mı? Yani hava yastıklarım patlar mı? Bakalım. İnşallah Allah göstermesin ama. Yani o kadar güvenemiyorum ki şu an araca, sistemlerine. Bakalım. Şimdi normal yola çıktık. Hızlanacağım için kapatıyorum. Görüşmek üzere. Bu arada bir şey fark ettim şimdi yeni. Tekrar merhaba. Devam ediyorum videoma. Işıklar yanıyor ekranda aslında. Ben karanlık zannediyordum ama şimdi tünele girdim. Tünelde fark ettim. Ekranda ışık var. Aydınlıkta anlayamamıştım bunu ama tabii karanlığa girince şimdi bir tünel daha var önümüzde. Bu arada işte Çatalca 2 tüneline giriyorum şu anda. Kuzey Marmara yolundayım. Avrupa tarafında. Tabii burada ışıklar biraz fazla gittikçe azalıyor tünelde biliyorsunuz. Bakın ışık var ekranlarda. Çıktığımdan beri bu şekilde herhangi bir şekilde bir şey olmadı. Bir değişim olmadı. Bu şekilde yolumuza devam ediyoruz. Şimdi bir benzin almak için 3. köprüye gelmeden önce duracağım. Arabayı stop edeceğim. Ondan sonra çalıştırdığımda ne olacak merak ediyorum. Görüşmek üzere. Evet, benzin aldık. Arabayı bir kapatıp açtım. Hatta şimdi bir kere daha şurada istasyondayken şöyle hoppa. Arabayı bir tur daha bir açıp kapayacağım. Hatta şöyle bir geri vitese taksam acaba kamera. Geldi kamera. Evet. Tamam, kameralar çalıştı. Şöyle arabayı bir kapatalım. iToggles yazısı da vardı aslında. Bakın açınca da geldi. Hani animasyonlu. Bir daha bir çalıştıracağım arabayı. Değil mi? Servise gidiyorum. Şimdi bütün yol böyle karanlık ekran. Şuna yani iddia ederim ama ispatlayamam diyeceğim ama ispatlayabilirim belki, bakalım. Servisin kapısından içeri girince bence bütün ekranlar yerine gelecek. Yani şu anda şöyle iToggles yazısı takılı kaldı. Bu şekilde ben otobana çıkıyorum ve köprüye doğru ilerliyorum. Sonra da Çekmeköy'den çıkıp servise doğru gitmiş olacağız. Bakalım, hayırlısı kısmet.